Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Akşamınız güzel olsun. Şimdi Boncuk Hanım ve Kral Baba'yla birlikte yine bir akraba ziyaretindeyiz. Bakalım bize köy tavuğu yapmışlar. Köy tavuğu yemeye gidiyoruz. Fatih aradı mı seni?
He?
Fatih aradı mı seni?
Aradı.
Ne dedi?
Aç gel dedi.
Tamam aç gel dedi de nereye çıkacağını söyledi mi?
He?
Nereye çıkacağını söyledi mi?
Nereye gittiğini?
Hangi eve gideceğini söyledi mi? Dayın da bekliyormuş seni. Dayın dayın.
Tamam da kendi evine.
Kendi evine değil işte.
Hayır. Asansör olmayan yere gitmem ben.
Şimdi ben dayıma söyledim diyor.
He?
Dayımın haberi var dedi bana.
Yok. Çıkmam ben yukarı.
Nasıl çıkmayacaksın abi?
Yok.
Ben dedi çıkartırım diyor.
Yok.
Vallahi ben onun yalancısıyım. Ben bir şey diyemem. Dedi ki bana, ben dedim o kral terslik yapar çıkmaz dedim. Vallahi dayısı onu bekliyor dedi. Dayısı çıktıysa o da çıkar diyor. Şöyle yap. Bak gözükmez. Öyle yapacak bir şey yok kralım. Şimdi dayını kıracak değilsin herhalde sen de.
Ya kıracak değilim ama olmuyor.
Olur olur, sandalyeleri çıkartacağız.
Hayır hayır hayır, ben çıkamam. Hiç uğraşma. Yoksa ben şuradan geri döneyim.
Nereden geri döneceksin?
He?
Nasıl gelmeyeceğim? Adam seni bekliyormuş.
Yok olmaz, hayır. Seven beni arasın.
Tamam.
Benim yanıma gelsin.
Eyvah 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 eyvah. Ne yaparız ne ederiz şimdi biz? Yine bir macera bizi bekliyor. Hadi bakalım hayırlı işler.
Bir oraya baksana, bu dili durmuyor bunun.
Köydeki ev bile zormuş bana. İkinci katımış. Bayağı yumuşakmış merdiven.
Kim diyor? Kim diyor abi?
He?
Sen kendini bırakıyorsun. Bırakmasan bir şey olmayacak da kendini sanki Allah korusun şey gibi düşüyorsun. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Macera başladı.
Yok yok.
Yine biz
Yok yok, gözüne vur.
aynı yollara tekrardan çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor neler.
Oo, evet.
Ben Süleyman'ı aradım dedi. Erken gelecek.
300 metre sonra döner kavşak birinci çıkış.
Tamam. Ben erken gelecektim zaten. Ama yoğundum. Çıkamadım. Ta karşıdan geldim ben. Bugün Pendik'te bir tane kadını öldürdüler. Gördün mü?
Hii, ha.
Hı hı.
Niye? Hayır mı?
Eski kocası.
Neyi kesiyorlar?
Eski kocası 8 yerinden bıçaklamış.
Döner kavşak birinci çıkış.
Sahilde miyim?
Yok şeyde, evde.
Bir haberden öyle bir şey söylemedi.
Çıktı ya haberlere.
300 metre sonra döner kavşak ikinci çıkış.
Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Yolculuk nereye? Yolculuk kralın akrabası vardı. Ramazan bayramında Ramazan'da gitmiştik. Hatırlayanlar vardır mutlaka. Şimdi bizim Boncuk Hanım'ın biliyorsunuz bir köy tavuğu merakı var.
Döner kavşak ikinci çıkış.
Neyse köy tavuğu yapmışlar bize. İlla gelin gelin dediler. Şimdi nöbetten çıktım. Harıl harıl oraya gidiyoruz koştura koştura bakalım. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Teşekkür ederiz. Herkese selam olsun. Geceniz güzel olsun inşallah. Sultanbeyli tarafına gidiyoruz. Evet aynen. Sultanbeyli'ne gidiyoruz. Ya buradan 12 kilometre diyor da.
Burada daha mı uzun?
Ulan niye şuradan gitmedik ya? Tüh.
Aydos tarafından gidiyoruz Süleyman.
300 metre sonra döner kavşak birinci çıkış.
Aydos tarafından gideceğiz zaten yine. Öyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Maceraya az kaldı.
Ay yaşa be!
Döner kavşak birinci çıkış.
Ha. Ay yaşa be. Ay yaşa be.
İnsan ölür, eseri kalır. Eşek ölür, semeri kalır.
Ay maşallah be.
Sola dönün, ardından sağa dönün.
Leyla'nın günü laklakla geçer.
Ne yedin diye sorsana, bugün tam ikindi namazında geldi.
Bugün ne yedin? He? Ne yedin bugün ne? Bırak şimdi leyle meyle. Bugün ne yedin?
Bugün mü?
Ha.
Bugün ne yedim?
Ne yedin?
Tas kebabı.
Of. Nerede?
Tam ışıkların orada bir adam yakaladı
Ha. Seni.
beni.
Ha.
Allah'tan ben de 11.30 muydu, 11 miydi?
Aç. Ha.
Abdest aldım, oraya vardım yavaş yavaş.
Ha, bugün cumaya gitti.
Yerimi bulayım dedim.
Ha.
Koluma girdi, boynuma, kulağıma sarıldı.
300 metre sonra döner kavşak birinci çıkış.
Ha. Nereliymiş?
Amcam ben seni çok seviyorum dedi. Gel sana bir şeyler ısmarlayayım. Hadi ısmarla lan dedi.
Ha. Nereliymiş?
Ya nereli olduğunu söylemedi ya. Ben de sormadım.
Ya sen her yerde sorsun. İnternette kadın soruyor sana nerelisin?